Türklerin Anadolu'ya girişinden sonra adını sıkça duyduğumuz, kimlikleri ve inançları üzerine pek çok teori üretilen bir topluluk var. Pakraduniler. Peki kim bu gizemli topluluk? Bagratuni Hanedanlığı aslında milattan sonra 880'lerde kurulmuş bir Ermeni krallığı olarak biliniyor. Ancak bazı yazarlar onların aslında Yahudi kökenli olduklarını ve Ermeniliğe geçmelerine rağmen asıl kimliklerini ve inançlarını hiç bırakmadıklarını iddia ediyor. Hatta bu iddialara göre Pakraduniler gerçek inançlarını sadece bir kez değil iki kez gizlemişler. Yani Ermeni toplumu içinde Yahudi kimliklerini korurken dış dünyaya kendilerini Müslüman olarak tanıtmışlar. Siyasetten sanata, ticaretten bürokrasiye kadar birçok alanda etkili oldukları ve gizli amaçlar doğrultusunda hareket ettikleri söyleniyor. Özellikle Divriği, Eğin ve Kapadokya civarında yaşadıkları ve bilinen Ermeni isimlerinden çok Yahudi isimleri kullandıkları da rivayetler arasında. Bu iddiaların ne kadarı doğru, ne kadarı komplo teorisi, gelin hep birlikte daha derine inelim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.